Değerli seyirciler, Çukurova'nın Yörük ve Türkmen kimliğini, kültürünü, yaşantısını, verilen mücadeleyi, yüzyılların hikayesini bu akşam konuşacağız. Akdeniz Televizyonu belgeler, tanıkların bilgileriyle Türkmenlerin muhteşem dirilişinin öyküsünü bu akşam sizlere yansıtmaya çalışacağız. Evet, programda çok saygıdeğer konuklarım var. Kendisi kitap yazmış Sayın Hocam Hasan Hüseyin Çabuk. Hocam hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Evet, e, Hasan Hüseyin Çabuk hocamızın kitabı elimde. Hemen kitabı ben kamuya tanıtıyorum. Kitabın kapağında Çukurova Yörükleri.
Çukurova'da Yörükler.
Evet, Çukurova'da Yörükler başlığını koymuş. Atatürk'ün bir çizilmiş tablosu var. Renkli olaraktan kapakta görülüyor. Ayakta Kuvayi Milliye şapkasıyla Mustafa Kemal Paşa ve arkasında Yörüklerin kara çadırı var. Evet, bu bir hayal, bir tasarı ve bir çizim. Ee, Sayın Hocam, e, bu böyle bir tabloyu veya görüntüyü neden kitabın kapağına koydunuz? Tercihiniz niye bu oldu acaba sizin?
Ee, önce Akdeniz Televizyonu'ndan herkese iyi akşamlar diyorum. Ee, ve tablodan bahsetmişken e, tabloyu yapan arkadaşım Kudret Sönmez, ressam Kudret Sönmez'e de ayrıca teşekkür ediyorum hocam. Bu kapağın niye böyle yapıldığına gelince, şimdi e, Atatürk'le Yörükler arasında e, çok güzel diyaloglar var. Tarihte baktığımız zaman Kurtuluş Savaşı dönemlerinde, e, kongreler dönemlerinde, e, bu Kurtuluş Savaşı'nın örgütlenmeleri dönemlerinde, Kuvayi Milliye Hareketleri dönemlerinde e, Atatürk'le Yörüklerin e, yan yana çok fotoğrafları var.
Ee, Mustafa Kemal Paşa'nın güvencesi, yani en çok güvendiği insanlar Yörükler miydi acaba Kurtuluş Savaşı esnasında?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Şimdi Yörükler en az iki bin üç bin yıldır Türk geleneğini, Türk göreneğini hala sürdüren insanlar. Ben onlara diyorum ki iki bin yıldır konmayan insanlar, dinlenmeyen insanlar. Fakat çağın gelişi olarak artık bu işte e, yavaş yavaş bitiyor.
Değerli seyirciler, e, Sayın Hasan Hüseyin Çabuk hocamız bin dokuz yüz kırk dokuz yılında çadırda doğdu yazıyor kitabın kapağında. Evet, arkasında beyaz saçlı ama yıllarca öğretmenlik yapmış. Fakat ömrünün bu olgunlaşma döneminde Bildiğim kadarıyla İmamoğlu ilçesinde ailesi yaşayan ve oranın köylerini, mezralarını, o bölge insanının kültürlerinin içinden gelen bir insan Sayın Hasan Hüseyin Çabuk. Kitabın arkasında evet hocamız bir yörük çadırını hemen koymuş. Aşağısında ben e, bu fotoğrafı herkesin görmesini istiyorum. Evet, bir yörük çadırı, kara çadır var ve içinde e, oturan insanlar var, sohbet yapanlar var. Hocam, çadırda doğma hikayenizi şöyle bir anlatır mısınız kamuoyuna?
Vallahi şimdi <laughs> çadırda doğma hikayemi annemden duyduğum şekilde anlatayım. Anam her zaman derdi ki ben ne zaman doğdum falan, yani nerede doğdum deyince ben on yaşına kadar çadırdaydım. on yaşındaydım ben yerleştiğimizde biz. Ee, anam şöyle anlatırdı. Oğlum biz Tarsus'tan yaylaya çıkıyorduk Niğde tarafına. Ee, yolda konakladık. Ben sancılandım ve doğum yaptım. Ee, o an doğ-, doğumdan sonra seni sırtıma aldım, göçe devam ettik. Çakıt Çayı'nda bu yörüklerin bir yurt gel-, gezme geleneği var. Biz bir yurt gezelim, yani hayvanlara, mallara nasıl bir yer daha uygun? Ee, şeyin erkekleri, göçün erkekleri vallahi şurası daha uygun diye aralarında konuşuyorlar. Çakıt Çayı'nı anam loğusa vaziyette geçiyor. Oraya varıyorlar, yurdu beğenmiyorlar, bir de geri geçiyor. Ee, benim hikayem böyle. <laughs> Tarsus'tan yaylaya giderken doğmuşum.
Evet, Sayın Hasan Hüseyin Çabuk, kitabın yazarı hocamız, ben diyor kara çadırda doğdum. Evet, bir göç vakti, soğuk sulardan giderken, kar dağların eteğinde, ormanların bol olduğu yerde, evet bir göç vakti, bir yörük göçü esnasında doğmuş Sayın hocamız Hasan Hüseyin Çabuk bunu böyle anlatıyor. Ben tabii şimdi düşünüyorum, dört mevsim, yazın çok sıcak ama kışın çok soğuk ve bahar mevsimi, işte ilkbaharda çiçekler açar ama sonbaharda ağaçlar yapraklarını döker. Ovadan dağlara, dağdan e, ovaya olan bu göç esnasında bu kara çadırın özelliği neydi? Neden e, yörükler için vazgeçilmezdir kara çadır? Onu ben düşünüyorum ve hocama soruyorum. Hocam, bu kara çadırın böyle yörükler için vazgeçilmez bir özelliği ve güzelliği var mıdır?
Efendim şimdi çadır e, genel bir e, deyiş var. Çadır yörüğün evidir. Yani çadır e, yörüğün her şeyidir. Kara çadır keçi kılından yapılır.
Evet.
Yazın serin olur, oturulmasına doyulmaz içinde. Kışın sıcak olur, yatılmasına doyulmaz. İçinde güzel sergiler olur, halılar, kilimler, halı yastıklar, keçeler. Burada sohbetler edilir.
E, derler ki yörük çadırı sırlıdır yani derler. Sihirlidir anlamında sırlıdır. Bunun sırrı neden e, yazın serin oluyor, kışın sıcak oluyor? Bir. İkincisi de yattığın zaman çadırın içerisine e, yıldızları görüyorsun ama yağmur yağınca akmıyor. Yani ondan genellikle bunun sırrı e, keçi kılından yapılan çadır, e, kılın şeyleri, ne diyelim, lifleri ya kışın sıcak olur.
Kışın sıcak mı hocam? Yazın nasıl peki?
Yazın da serin olur.
Yağmur yağdığı zaman içine akmaz mı?
Hiç akmaz. Hiç akmaz. E, etrafını stil dediğimiz şeylerle yine kıldan yahut da e, kıla katma dediğimiz e, karışık kılla karışık şeylerden stiller yapılır.
Allah Allah.
Stillerle çevrilir. E, o şekilde ev gibi olur.
Evet değerli izleyiciler, bu akşamki programımızın ana konusu Türkmenlerin dirilişi. Türkmen Bey'i geldi bu akşam programımıza. Hoş geldin Sayın Türkmen Bey'i İsmail Demirdüzen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Hocam.
Ee, kamuoyu sizi yakından tanıyor. Ee, Türkmenler Birliği Federasyonu Başkanı mıydınız? Ben öyle biliyorum İsmail Bey.
Akdeniz Yörük Dernekleri Federasyonu Başkanı Sayın Hocam.
Sayın Başkanım, kaç dernek var bünyenizde bu kadar federasyon olduğunuza göre?
Ayrıca Türkmenler Birliği. Evet.
Yani sizin dernek veya da sizin e, yaptığınız çalışmalar çok mu doğum yaptı, türedi diyelim artık?
Şimdi Sayın Hocam doğum doğum yapmadan ziyade e, tabii şekilde e, ekmiş olduğumuz tohumlar büyüdü.
Yeşerdi.
Evet. E, Çukurova tabii Yörük Türkmenlerin ana yurdu, ata yurdu. Ben Konya'da doğup büyüdüm. Konya'dan e, Yörük Türkmenler Çukurova'yı hep sıla kabul eder. E, uçan kuştan, leyleklerden baharın gelmesiyle haber sorar. E, yani Çukurova Yörük Türkmenlerin ata yurdu, ana yurdu. Yani e, mecrana doğru yürüyor.
Evet diyor Sayın İsmail Demirdüzen, Akdeniz Yörük Türkmenler Federasyon Başkanı. Evet Sayın Başkanımız bu bilgileri verdi. Değerli izleyiciler, isterseniz hemen programımızın ana konusu veya da kurgulanması biraz tarih, biraz güncel konu olduğu için birazdan Sayın Demirdüzen'le o, bu yarın pazar günkü dört Mayıs'ta yapılacak o muhteşem şöleni konuşacağız. Daha doğrusu biz bu akşamki programımızda Türkmenlerin diriliş olayını gündeme getireceğiz. Evet arkadaşlarımız hazırlarsa slaytlar hemen ekrana gelsin ve onları herkesle paylaşalım. Tarihin gerçeğini şöyle bir hatırlayalım, bakalım neler olmuş geçmişte bu coğrafyada, onu bilelim. Evet arkadaşlar.
Değerli seyirciler, bin dokuz yüz doksan yılındaydı. Gazeteci Hamza Avcı ile beraber araştırma yapmak üzere Yüreğir Ovası'na gittik. Çaldağ eteğindeki Camili Köyü'ne vardık ve orada Ramazanoğulları'nın tarihi höyük binasını bulduk. Orası aynı zamanda mezar yeriydi. Evet, o tepelik höyük yerinde bir mezar taşı bulduk. Üzerinde bir damga vardı. Yay ve ok damgası. Bildiğim kadarıyla bu ok, bu gördüğün şekil üç ok Türkmenlerin yani Oğuzların damgasıydı. yedi yüz küsur sene önce Halep'in kuzeyinden Antakya üzerinden Çukurova'ya gelen Ermeni krallığını ortadan kaldıran Bozok Türkmenlerinin ve onlarla yandaş olan Üçok Türkmenlerinin hatırasıydı. Evet, mezar taşı üzerindeki şekil Üçok Oğuz damgasıydı ve biz bu damgalı mezarı Yüreğir Ovası Camili Köyü'ndeki höyük yerinde bulduk. Çok anlamlı bu fotoğrafı çektik. Evet, o zaman henüz daha e, saçlarımız beyaz değildi. Evet, bir tarihin hatırasıydı bu. Evet arkadaşlarımız, hemen diğer görüntüye geçelim isterseniz. Değerli seyirciler, e, tabii daha yakından baktığımız zaman bu taşın üzerindeki simge, evet, Türklüğün, kökenlerimizin yani soyumuzun Orta Asya ile bağlantılı o büyük tarihimizin bir hatırasıdır. Türkler Oğuz Kağan'la beraber teşkilatlandılar. Oğuz Kağan on iki Türkmen beyini sağına aldı oturttu, on ikisi sola tuttu. Sağdakilere bozok döndü, soldakilere üç ok döndü. yirmi dört Oğuz boyu ki her Oğuz boyunun emrinde diyelim ki bir, iki, üç, dört veya beş bin hatta on bin asker bulunsa, Oğuz Kağan savaş davulları çaldırdığı anda elli bin, yetmiş bin, yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin kişilik ordu toplanır. Hücum dediği anda Hindistan'a, Tibet dağlarına, Çin'e, Sibirya'ya, Hazar Denizi ve Kafkasya'ya büyük savaşlar başlatılır idi. Oğuz Kağan'ın hatırasıydı. Üç ok damgası, bozok damgası. Oğuzlar İslamiyet'ten önce Türklerin ismiydi. Türkler İslamiyet'i kabul edince isimleri Türkmen oldu ve Türkmen ismi bu coğrafyada, dağlarda, ovada, her yerde yankılandı. Yüzyılların hikayesini Türkmenler ve Türkmen olmak. Çukurova'nın her yerinde Türkmenlerin ölümsüz anları vardı. İşte bu mezar taşı da o hatıranın ta kendisidir seyirciler. Eğer görmek isterseniz Çaldağ eteğine gidin ve Camili Köyü'ndeki bu damgalı mezarları orada görün. Evet, Toros Dağları'ndaki bir yörük çadırı, kıl çadırı hemen karşımıza geldi. Bir yörük kadını işte karşımıza gördüğünüz gibi davarları sütünü sağıyor. Kıl çadır. Bu fotoğrafı Fransız işgal esnasında çekmiş Fransız ressamlar. Gördüğünüz gibi canlı bir hayat devam ediyor. Çadır veya yurt onlar için her şeydir. Dört mevsimde bu kara çadırda onlar rahat yaşama imkanına sahip olurlar.
Evet, değerli izleyiciler, Toros Dağları yaylalarıyla, ovalarıyla, ağaçlarıyla, kuşlarıyla, çobanların kaval sesleriyle, kavgalarıyla, ağıtlarıyla, her şeyle bir kültürün, bir yaşantının yaşadığı yerdi Toros Dağları. Türkler geldiği zaman Orta Asya'dan o dağlara Boğa Dağları ismini vermişlerdi. Onun hatırasına Bin Boğa Dağı ismi günümüze kadar geldi. on birinci yüzyıldaki Boğa Dağları'nın ismi tabii her nasılsa sonradan tekrar Toros Dağları oldu. Yani Toros Dağları'nın gerçek ismi Türkçe'de Boğa Dağları'ydı. Evet, zaman bunu gösteriyordu. Karşımızda Türklerin Boğa Dağları dediği ama dünya kamuoyunun Toros diye bildiği o dağlık bölgeden bir manzara izliyorsunuz. Orada Yörükler yaşıyorlar. Bu görmüş olduğunuz gravürü de on dokuzuncu yüzyılda bir Avrupalı ressam çizdi. Evet, yıl bin dokuz yüz yirmi. Savaş ortamında Yörükler Toros Dağları'na gidiyorlar. Develer yere çökmüş ve onun başında Yörükler bir görüntüye giriyorlar. Değerli izleyiciler, Kurtuluş Savaşı esnasında Çukurova'nın her yerinde, Kadirli'de, Andırın'da, Kozan'da, Karisal'da ve Tarsus'ta, Kuvayi Milliye örgütlenmesinde Yörük kültüründen gelen kahraman insanların, Akıncı Beylerinin, kahramanların adı verildi. Karisal'da Sinan Bey'e Tekelioğlu, Osman Tufan Bey'e Aydınoğlu isim verildi. Evet, Kuvayi Milliye'nin bölük komutanları, takım komutanları ve baştaki büyük komutanlar hemen herkes bir Yörük Türkmen Bey'in adını alarak savaşa katıldı. Onlar bu toprağın insanlarıydı, kahraman insanlardı. Evet, o günlerin bir fotoğrafı şu an karşımızda. Fransız işgali esnasında Yörüklerin Adana görüntüsü. Burası Adana. Tarih bin sekiz yüz otuzlar. Adana kent nüfusu on beş bin civarında. Taşköprü, Kale Kapısı, Tepebağ, Seyhan Nehri, Kızıldağ, Toros Dağları olanca güzelle yansımış ressamın tablosuna. Bu tabloyu İngiliz ressam çizdi. Evet, tarihi bir belgeydi. Güzel Adana'yı gösteriyor. Taşköprü üzerinde Mısırlı İbrahim Paşa'nın askerleri var ve onlar Toros Dağları'nı seyrediyorlar. Belki bu tablonun yapıldığı zaman bir bahar mevsiminde Çukurova'nın her yanında Yörükler ve Türkmenler yaylaya göç hazırlığı yapıyorlardı. Kimdi bunlar? Bozdağ, Karakayalı, Tekeli ve diğer gruplar, Karahacılı. Evet, birazdan konuşacağız onları. Burası Çukurova ve Adana.